Merhabalar, DHA ürünümüzün yeni sürümünde personel kartı üzerinde bulunan izin bilgileri alanı işlem tarihi kısmının hak ediş tarihinden bağımsız olarak bulunduğumuz gün gelmesi sağlanmıştır. Bunu görmek için öncelikli olarak personel kartları alanına geliyoruz. Burada herhangi bir personel üzerinde sağ klik, çalışma bilgileri, izin bilgileri alanına tıklıyoruz. İzin bilgileri alanına geldiğimizde işlem tarihinin hak ediş tarihinden bağımsız olarak bulunduğumuz gün geldiğini görmekteyiz.